Selamun aleyküm sevgili canlar. Samsun'dan iyi geceler diliyoruz. Kanalımıza hoş geldiniz diyoruz. Yeni bir yayına yine sizlerleyiz. Arkadaşlar bugün 1 Temmuz'u 2 Temmuz'a bağlayan 2 Temmuz yani gecesi. Samsun'da 56'lardayız. Buradan eve gidiyoruz arkadaşlar. Gece vakti çocuğu getirdik buraya. Sabahleyin gelirim baba dedi, akşama kalacağım dedi. Ben de iyi dedim. Onu 56'ları getirdim. Aşağı buradan yukarı çıkalım ağır ağır. Buradan yolu biliyoruz nasıl olsa. Değişik değişik yollardan gidelim de. Samsun'da bir gece videosu çekelim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün gerçekten bütün moralim allak bullak oldu, alt üst oldu. İstemez idik hesabı var ya, aynı onun gibi oldu. Şimdi arkadaşlar çocuklarımız binamızda var, çok var. İstemeden kadar var. Hepsi de bizim binamızın çocukları. Hepsi de komşumuz, sitemizin aile çocukları. Yani bizim torunlarımız yani. Şimdi meyvemiz oluyor. Meyve veriyoruz. Çünkü meyveyi bizim sitenin çocuklara versem onlar da gözü kalıyor. Mecbur onlara da veriyoruz. Gözü kalmasın diye. Arkadaşlar onlara veriyoruz. Bu kez kadın diyor ki sen diyor benim çocuğuma diyor meyve veremezsin. Buyur buradan yak. Şimdi geçen gün şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Şimdi çocuklar susadılar. Benim iki tane minik kızım var. Esra kızımın kızları. O Esra kızımı da çok seviyorum. Benim kızımın adı da Esra. Neyse iki tane kızları var. Susadılar. Şimdi bizim mescitte de su var. Yani sebil var. Şimdi anası da yukarı çıkma erindi mi ne yaptıysa kızım dedim. Mescidin yanına gelin dedim. Ben mescid içerisine gireyim dedim. Siz dışarıda durun dedim. Ben dedim size birer bardak birer bardak su vereyim için. Aynı öyle. Mescid içine girdim. Onlara birer bardak birer bardak su verdim. Öbür çocuk da benden tartışma yapan kadın çocuğu da o da bakıyor gözüm içine. O da su istiyor.
Şimdi ona su vermesem, hani kime göre vermesem Allah bana günah yazar. Çocuk susamış. O da geldi oraya. Ne yapayım, engel mi olayım? O çocuk da geldi oraya. Kadın dedi ki aynen bana bugün. Sen de benim çocuğuma dedi ne su verebilirsin ne meyve verebilirsin dedi. Ne hakkıyla verebilirsin dedi. Tamam kızım, tamam yavrum. Senin çocuğun benim binamın içinde ne işi var? Tamam o kadar çok güzel konuşuyorsun da. Senin çocuğun benim sistemde ne işi var? Önce bunun bir hesabını ver bana. Girebilir dedi ya. Benim çocuğum her yere girebilir dedi. Ya senin çocuğun nasıl her yere girebilir kardeşim? Benim binamın kapalı bir alanı var. Kapalı bir alana senin çocuğun nasıl girebilir? Benim sisteme nasıl girebilir? Öyle bir şey var mı? Bir onu düşün bakayım. Yani sen orada bir hükümdarlık yapıyorsun, bir meydan okuyorsun yani. Allah razı olsun komşularımdan da. Komşular bugün sahip olmasaydı bana. O arada oğlum da geldi. Sağ olsun. Yani gerçekten arkadaşlar bugün çok kötü şeyler yaşadım, sıkıntılar yaşadım. Yani karşıdaki insanın anlayışsızlığı görünce kafayı sıyırası geliyor insanın. Allah'ım sen affet ya Rabbi ya Resulallah. Neyse arkadaşlar ben çekim yaparken bunlara da dikkat edeceğim artık. Yani ben kamerayı açısını ne kadar ayarlasam bile şimdi arabanın kamerası şu anda açık kadran. Ben kadrondaki de dışarıda çekimle engel olamıyorum ki. Şimdi bana desen ki abi, şimdi bak kadın geçiyor da kadını çekme, nasıl çekmeyeyim? Kamerayı yani oynayayım mı sürekli kamerayla? Yok. Arabanın da kamera. Ha, kameranın kadranı açık. Kamera her tarafa dönüyor. Ben ne yapabilirim ki? Ben şimdi kamerayla sürekli kamerayla çekim yapacağım. Oynayacak mıyım? Nasıl yapacağım? Ya bana bunun bir izahını yapabilirim bana. Bak şimdi gece vakti yoldayım, eve gidiyorum. Bak kameranın kadranı açık. Şimdi yolda mesela bir kaza oldu. Kazayı çekmeyeyim tamam da. Güzel de kameranın kadranı açık. Kaza da anda varsa isterseniz gösterecek. Ona da mı engel olayım? Nasıl olacağım? Bana izah edin. Biri bana onun izahını yapsın. Tamam çok güzel. Tamam çekmeyelim. Kabul ettim. Yani arkadaş gerçekten akıl işi değil yani. Böyle bir sıkıntılar yaşadım. Yani çok şey yaşadım. Mesela bak ben mescid içerisinde ala çekmiyorum. Mescidin de mesela mescide gelenleri de çekmiyorum. Ondan şeyimi aldım yani. Daha içeride girip çekmiyorum. Çocukları da çekmiyorum. Yani çekim orada çekimlerimi uzaklaştırdım. Yani kendimi oradan nasıl diyeyim uzaklaştırdım. Ha, namaza giderim. İbadetimi yapar çıkar gelirim. Onu da çekmiyorum. Hani ben şimdi diyeceksin bana abi yani bunu sen niye reklam için mi yapıyorsun? Yok değil. Benim telefon olmaya da ihtiyacım yok. Bu yaştan sonra. Ben kendimi YouTube'a attım. Buradan sizinle dertleşiyorum. Sıkıntılarımızı bir yarınlık yapıyoruz yani. Bir şey yaptığımız yok yani. Hani benim burada bir beklentim de yok. Maddi bir beklentim de yok. Bir çıkarım da yok arkadaşlar. Yani bunu da söylüyorum yani. Siz bana bu saatten sonra deseniz bile abi senin ne beklentin var? Hiç beklentim yok arkadaşlar. Vallahi billahi de yok bak. Allah şahidim de yok. Hani bu saatten sonra. Yani ben bu yayını da bile açıyorum. Ben yanlış anlamayın yani.
Şimdi komşular da bugün akşamleyin söyledi bana ablamız, bir ablamız beni çağırdı balkondan. Aydın Bey dedi, nasılsın dedi. Kafana takma dedi. Ama dedi sana dedi rica ediyorum bir de çekme dedi. Yani onları dedi çekme dedi. Tamam kabul ettim de çekmiyorum. Ya ben yine de Türkleri de çekmeyeceğim. Tamam aldım onu da tamamen kadronun dışına alacağım. Ama bak arkadaşlar şimdi bak çocukları çektiğimizdeki gaye şu. Bak yarın bugün biz öldüğümüz zaman, toprak olduğumuz zaman o videolar orada kalacak. Yarın bir gün o çocuk o videoyu izlediği zaman şöyle diyecek. Hani ben 10 yıl önce ne kadar gençmişim. Ya ne kadar çocukmuşum. O gençliğini orada görecek. Belki bana dua edecek. Vay be Aydın abi, Aydın dede bizi çekti. İyi ki çekmiş. Orada bizim bir videomuz var, bir anımız var. Allah razı olsun diyecek mi? Derse ne mutlu. Ben de öbür taraftan rahat ederim. Daha ne diyeyim? Yani benim fikrim bu yani. Başka bir amacım da yok yani. Olamazdı zaten. Burada bizim keşke benim zamanımda olsaydı da biz de çekseydi böyle kamerayı da biz de böyle bakardık, izlerdik. Yani o teknoloji zamanında olsaydı biz de gençliğimizi, çocukluğumuzu görürdük yani. Nasıl bir hal olduğumuzu, nasıl bir durumda olduğumuzu izlerdik yani. Şimdi onda da mahrumuz. Bunu da söylüyoruz. Yani arkadaşlar işin kısacası herkes yoğurdum eksik demiyor. Üzülüyor muyum? Üzülüyorum. Allah hidayet versin. Ben şimdi akşam eve doğru geldim. Az kaldı. Şimdi Odunpazarı'ndan aşağı iniyorum gece vakti. Bilmiyorum bu kısa olacak aşağı ama bu gece videom olsun. En azından sizinle dertleşmiş oldum. Kendi yaramı, yaremi size paylaşmış oldum. Eve gidiyorum. Sizinle şöyle biraz dertleştim arkadaşlar. Bunu da söylüyorum. Başka bir beklentim de yok. Artık iyice diye soğudum arkadaşlar da. Şimdi bazen diyorum hiç çekmeyeyim video diyorum. Çocuk dedi bugün bana dedi ki babam kızdı bana, geldi yanıma yardım etti bana aşağıda. Yani kadın öyle bağırınca hemen oğlum aşağı indi sağ olsun bana. Yani destek oldu babama niye böyle saldırıyor diye kadar. Dedi ki baba dedi. Boş ver dedi ya. Git Ayvacı'da çek dedi. Git Sarız'da çek dedi. Git Çarşamba'da çek dedi. Boş ver dedi. Çekme buraları dedi ya. Oğlum da haklı. Doğru söylüyor. Benim ne işim var bunu çekiyorsun ya? Yani böyle boktan bir yere çekiyorsun da der gibi yani. Haklı mı haklı? Yani ne işin var senin buraları çekmeye? Git yola git. Yolda 10 tane video çek. Her gün bir tane at. Olay biter. Ayda 10 sefer gitsen, ayda 10 sefer gidemezsin o kadar değil de. Ayda 2 sefer gitsen sana çıkar 15 gün yol videosu. Yap, hazırla, kenara koy. Her gün bir tane at. Olay bitsin. Mantıklı. Ama arkadaşlar o da bana göre zevk vermiyor. Ben günübirlik video çekmem lazım ki en azından ne yaptığımız, ne ettiğimiz belli olsun. Yani sizinle bağımız sağlam olsun hesabıyla ben günlük videomu atıyorum. Bak şimdi bu akşam ne yaptım?
Şeye gittim. Ödeme aldım. Gittim. Ben dedim ya para taşımıyorum diye. Gittim bankamatiğe 200 lira çektim. Onu da 25 lira harcadım ya. 25 liralık salatalık aldım. 1 kilo 330 gram falan geldi. Neyse aldım eve mutfağa koydum buzdolabına. Şimdi çocuk salatalığıyla domatesi falan yiyor. Kahvaltıda yumurta haşlıyorum ona ben. Yemek, ekmek yemiyor. Nasıl aç duruyor ben anlamıyorum. Bugün aç, nasıl aç duramadı. Ne vardı bugün? Fasulye, nohut vardı. Bir de şey vardı. Siz söyleyin arkadaşlar. Pirinç pilavı vardı. O onu kesmedi. Az bir şey yemiş. Ondan sonra ne yaptı arkadaşlar? Söyleme sebep olmasın. Gitmiş kendine dışarıdan pizza söylemiş. Pizza yemiş. Yani o da doymamış ya. Dedim oğlum doydun mu dedim. Gırın gırın yaptı. Şimdi bu akşam arkadaşına kalacak. Yarın sabah eve gelir. Normal işine döner. Yarın da ben ne yemeği yaparım hesabı yapıyorum. Dolma biber yapsam yenir mi yenmez mi? Baba dedi yapma dedi. Ne zaman yapacağım ben de bilmiyorum. Öyleydi arkadaşlar. Vallahi bilmiyorum. Hele bir yarın olsun da bakalım. Hele bir yarına çıkalım da. Bir yemek yaparız besbelli. Arkadaşlar bu arada bahçede de fasulyelerim olmuş. Ona sevindim. Yani hem bugün hem sevindim, hem üzüldüm, hem yandım. Hem yani çok acayip sıkıntılar yaşadım. Yani insanların böyle hallerini görünce arkadaşlar gerçekten beni üzüyorlar yani. Ben şimdi daha kimseyle de uğraşmadığım halde millet bizden uğraşıyor arkadaşlar. Ya dedim ya orada senin çocuğun benim sitemde ne işi var? Sen önce bunun hesabını ver. Kardeşim senin çocuğun günde yani ne zaman görsem senin çocuk benim sitemde. Çocukların bisiklete oynuyor, onun bisiklete biniyor, onun bisiklete biniyor. Ne akla biniyor? Başkasının malını niye kullanıyor? Senin çocukların. Çocuğun yani pardon. Benim oraya gelmiş, binanın içine girmiş. Ne hakla giriyorsun arkadaşlar benim binamın içine? Ben senin binanın içine geliyor muyum? Görüyor musun? Veya benim çocuğum oraya geliyor mu? Yani arkadaşlar bilmiyorum. Allah sonumuzu hayırlasın. Yani boştu, yaptı. Hani hem suçlu hem güçlü gez var ya. Aynı onun gibi bir şey. Allah istemesin. Kafayı yemiş. Arkadaşlar şimdi geldik eve de. Arabayı park edeceğiz. Şimdi eve gireceğiz. Sonra gideceğiz. Şimdi ben size veda ediyorum. Bir başka yerinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Dostça kalın. YouTube ayıçlarında kalın, kalın diyoruz. Yarınız bugünden daha güzel olsun. Allah'ıma, Rabbimize emanetsiniz. Saygıyla, sevgiyle hoşça kalın. İyi geceler dileriz. Evet, bugün 2 Temmuz oldu. Yani ayın ikisi oldu. Evet, biz de buraya geldik, eve girdik. Nihayet park edeceğiz. Evimize gideceğiz. Hadi hoşça kalın.